Selam dostlar. Bugün sizlerle ayrı bir platform olan MEXC borsasından bahsetmeye çalışacağım. Önemli olaylar, önemli gelişmelerin yanı sıra arkadaşlar MEXC borsasının bizlere sunduğu önceliklerden sizlere bahsetmek istedim. Öncelikle bildiğiniz üzere YouTube sayfamız genel olarak Luna Classic üzerinde ilerlemekte ve Luna Classic'in de son zamanlarda hareketliliklerini biliyoruz, yaşanan olayları biliyoruz. Özellikle Binance'in çoğu işlem çiftlerinin kaldırmasından sonra bazı kişilerde Luna Classic'te kaldırılacak mı şüphesi oluşturulmaya başlamıştı. Bunun yanında sizlere şunları bahsetmek isterim. Biz de MEXC borsasında arkadaşlar Luna Classic'imizi tutuyoruz. MEXC borsasından da Luna Classic'imizi takip ediyoruz. Aynı şekilde Binance borsasında tuttuğumuz gibi MEXC'de de tutarak, farklı farklı yerlerde tutarak arkadaşlar bir yerde sıkıntı yaşarsak diğer yerden bunu telafi edecek şekilde yatırımlarımızı planlıyoruz. MEXC borsasının bizlere MEXC Global'in sunduğu öncelikler de fazlasıyla var arkadaşlar. Kampanyalar var, bonuslar var. Tabii ki burada fazlasıyla coin'in barındırdığı gibi hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt ekranda ödül havuzu var. 50.000 dolarlık vadeli işlemler bonusu airdrop kazanma fırsatı sunuyor MEXC borsası ve bunun gibi fazlasıyla kampanyaları bizlere sunmakta, öncelikleri bizlere sunmakta arkadaşlar. Referans kodumu aşağıya koyacağım arkadaşlar. Referans kodum ile kayıt olduğunuzda da fazlasıyla önceliklere ve fazlasıyla imkanlara sahip olma imkanı sunuyor MEXC Global. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bildiğiniz üzere diğer borsalarda gerek işlem yaptığımızda, gerek alım satım yaptığımızda, transfer yaptığımızda belirli bir işlem ücreti kestiğini görüyoruz. MEXC Global'de bunların minimum seviyede olması bizler için daha pozitif bir olay, daha pozitif bir tavsiye diyebiliriz. Hemen şöyle bakacak olursak da vadeli spot işlemlerde sıfır piyasa yapıcı ücreti gibi ve piyasa gördüğünüz gibi etkinliklerinde fazlasıyla gündeme geldiği bir olay. Hemen sağ altta da 1000 dolarlık bonus kazanma fırsatı için neler yapabileceğimizi bizlere bahsetmiş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 300 dolar vadeli cüzdana yatırım yaptığınızda 5 dolar, 500 dolar yaptığınızda 10 dolar gibi ne kadar yatırım yaparsanız size bu kadar bonus fırsatı sunuyor. Çoğu platformda bu şekilde değilken MEXC Global'in sunduğu bu öncelikler bizler için fazlasıyla güzel arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda da yeni katılımcılara özel 25 Aralık'ın gecesine kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi KYC doğrulaması yaptığında 10 USDT işlem bonusu kazanabiliyorsunuz. 10 USDT kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Türk piyasasında baktığımızda da 10 doların 180-190 civarlarında bir para yaptığını biliyoruz ve bu da gayet önemli bir miktar arkadaşlar, kullanılabilir bir miktar. Bu yüzden KYC doğrulaması ile hemen benim referans kodum ile kayıt olarak bunu kazanabiliyorsunuz ve Vadeli işlem ve arkadaşınız ve siz ödül kazanma imkanı sunuyor arkadaşlar. MX Coin'i sizlere veriyor 5'er tane. MX Coin'in de tahminimce hatırladığım fiyatı 0,8 dolar civarlarında arkadaşlar. Yani buradan da önemli miktarlarda kazanç sağlayabiliyorsunuz. Çoğu borsa bu şekilde öncelikler tanımazken arkadaşlar MEXC Global'in bu önceliklerden yararlanmamız fayda var. Özellikle tabii ki yatırım yapmak istediğiniz coinlerin yatırım alım satım yaparken ekstra kazançlar yapma şansını da bizlere sunuyor. Tabii ki arkadaşlarınızı çağırarak da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şuraya tıklayalım. Kendi zirvenizi keşfedin. Asya'daki en iyi kripto para borsası ödülünü almış. Burada MEXC Global, bunu görebiliyoruz. 1000 USD'lik yeni kullanıcı ödülleri var. Yüksek kaliteli kriptolar. Gördüğünüz gibi airdrop ve ek gelir kazanmak için en iyi platform olduğunu burada belirtmiş durumda arkadaşlar. Airdropların da günlük olarak genel olarak yıl içerisinde olduğunu görüyoruz ve airdrop etkinlikleri için %50'ye varan yıllık yüzdelik oran bahsediyor burada arkadaşlar. Bunlar da gayet önemli. Çoğu borsada bu airdrop etkinlikleri vesaire olmuyor ama ancak MEXC Global'de yılı içerisinde fazlasıyla airdrop muhabbeti olarak airdrop kazanma fırsatı ve ciddi miktarlarda para edecek airdroplar kazanma imkanı sunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazlasıyla da detayları burada bahsedilmiş durumda. Tabii ki gördüğünüz gibi arkadaşlar benim referans ile kayıt olduğunuzda 10 USDT kazanacağınızı sizlere bahsettik. KYC doğrulaması yapmanız önemli çünkü borsanızdaki hem işlemleri daha doğru bir şekilde yapmak hem de arkadaşlar KYC doğrulaması yapmadan da ödül kazanamadığınızı sizlere belirtirim. Farklı farklı gördüğünüz gibi önemli kampanyaları da var. Vadeli işlemler, kaldıraçlı alım satım yarışmaları var arkadaşlar. 20.000 dolarlık bonus paylaşımı için bu önemli. Gördüğünüz gibi fazla fazla etkinlikleri var arkadaşlar. Bu yüzden MEXC Global borsasına geçiş yapmış bulunmaktayız. Aktif olarak da bunu kullanacağız arkadaşlar. Ekstra olarak diğer borsalara yönelik de arkadaşlar şöyle bir canlı destek müşteri hizmet kısmı var. Buradan canlı desteğe ulaşarak yaşadığınız sıkıntıları hızlı bir şekilde çözmeye, sorunları çözmeye yardımcı oluyor. Aynı şekilde arkadaşlar hemen şöyle göstereyim sizlere. Bir Telegram grupları var. Her ülkede neredeyse arkadaşlar Türkiye'de dahil olmak üzere Telegram grupları var ve buradan da gelişmelerden, airdroplardan, bütün kampanyalardan sahip olabiliyorsunuz, haberdar olabiliyorsunuz. Bu öncelikler MEXC Global borsası için fazlasıyla pozitif ve önemli diyebiliriz arkadaşlar. MEXC'yi seçmemiz, MEXC'yi kullanmamız tabii ki bizler için önemli. MEXC borsasında, MEXC Global borsasındaki gelişmeleri de video içerisinde sizlere sunmaya, sizlere bahsetmeye çalışacağım bu önceliklerden yararlanmanız için. Yine bu tarz MEXC etkinliklerinde sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.